Merhabalar, Gürkan Bebe'den İsa ben. Bugün size Prego iki bin yirmi dört Flex model e, ürünümüzün tanıtımını yapacağız. Bebek ürünümüzün içerisinde bir e, şemsiyemiz çıkıyor. Şemsiyemizin burada e, güneşe karşı, rüzgara karşı e, özelliğini ayarlayıp içeri doğru ya da dışarı doğru buradan bebeğimize gelen rüzgar ya da güneşi kesmemiz için yay sisteminden ayarlayıp sağlı sollu engebesini kurabiliyorsunuz. Katlamak istediğimizde şöyle rahat bir şekilde katlanıp e, ayrılabiliyor. Ürünümüzün şurada bulunan kollarından çekerek kişi kendi boyuna göre buradan kademeli bir şekilde ayarlamasını yapabiliyor. Ürünümüzün arka tarafında sağda ve solda bulunan iki e, fren sistemine bastığımızda frenler devreye girer. Ürünümüz sabit. Frenleri açtığımızda rahat bir şekilde hareket edebiliyor. Bebeğimizi rahat alıp koymak için dilediğimizde şurada barımız kalkabiliyor. Dilediğimizde de sağda solda bulunan tuşlara basarak şöyle iki taraftan da çıkartmasını yapabiliyoruz. Kollarımız geriye doğru katlanıyor. Bebeğimiz büyüdüğünde buraya oturtup direkt burada tutma yerini sağlamasını yapabiliyoruz. Aynı şekilde kolları açıp buradaki emniyet barımızı rahat bir şekilde yerine takabiliyoruz. Ee, içerisinde beş nokta emniyet kemerimiz mevcut. Omuz koruma petlerimiz mevcut. Yumuşak sırt dayanağımız mevcut. Yumuşak popo dayanağımız mevcut. Ayaklarını koyabileceğimiz özel bir yeri var. Daha da büyüğünde ayaklarını koyabileceği aşağıda bir yerimiz var. Bebek ürünümüzün e, tekerlekleri tamamıyla bilya, kasası yüzde yüz alüminyumdan oluşuyor. E, bebek ürünümüz e, katlanıp rahat bir şekilde hem kabine sığabiliyor hem bagajında az yer kaplamak için kompakt bir hale gelebiliyor. E, ürünümüzün he, e, bütün ürünlerimizi gürkan bebe nokta com sitemizde, Instagram sayfamızda, YouTube kanalımızda takip ederek siparişinizi verebilirsiniz. Mağazamız İstanbul Bahçelievler Kadir Has A V M'nin içerisindedir. E, ürünümüzün sırt dayanağı bir kademe şuradaki tuşlara basarak yatırıp ve oturma konumuna gelebiliyor. Ürünümüzü katlamak istediğimizde sağda solda bulunan mandalara basıp kolu geriye doğru bıraktığımızda ve sürme kolunu aşağı doğru indirdiğimizde şöyle ürünümüz öne doğru rahat bir şekilde katlanıp ve az bir yer kaplıyor. Bugün bu şekilde size Prego iki bin yirmi dört Flex modelinin tanıtımını yaptık. Şimdiden Gürkan Bebe olarak iyi alışverişler dileriz.